Evet bir dakika, sayı sadece tahminleri alalım. Numaralar saçmaymış, tamam. Ha birden yirmi dörde kadar numara tahmini verin.
Tamam.
Ha, ya ben ama belli bir kişi var kafamda, ben onu seçmek istiyorum.
Tamam, kim?
otuz bir Adem.
otuz bir Adem ne ya?
Ha, Adem var işte, otuz bir Adem yazıyordu. otuz bir Adem.
Nerede?
Vardı, gördüm.
Oğlum öyle biri yok. O senin hayallerin he.
Lan var lan.
Ben sana
Yo yo vardı lan.
Allah o senin hayalin he.
Lan vardı.
ben sana bir şey diyeyim mi?
Aa öyle biri yok. Evet hemen tahminler çabuk.
İncir. İncir kazanıyor bu oyunu. İncir bak.
İ- İncir geldi. Dede.
yedi kim? yedi yedi yedi.
yedi geldi. Ben dört diyorum. Yato.
Ben de otuz bir Adem üçüncü sıradaydı, gördüm.
İncir de sekiz. Ben de sekiz diyorum.
Üçüncü sıra mı? Oo derin koşu başladı. La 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 la. Aa ölen var. Oy! iki iki.
Harbi gitti.
O.
üç.
O bayağı kişi gitti. Harbi Emre Can gitti. Ölen var mı?
Yok.
Ölen yok. Abi şunun duruşu var ya, inanılmaz. Büyük koşu başladı. Aha
Gitti.
Aa bir öldü, bir
gitti.
Mustafa gitti.
öldü.
Mustafa öldü.
Mustafa gitti.
Nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi? Bir dakika yukarıdan bak. Aa Zühre öldü.
Aa Zühre gitti. Zühre gitti.
Zühre öldü. Devil öldü. Dört numara kim lan?
Bir kişi daha öldü. üç öldü. üç öldü. üç öldü.
Ah! Üç mü öldü?
Ha.
Lan İncir öldün mü? Ha, ölmedi helal İncir.
Dört numara devam ediyor. Estucu Arda hala hayatta. Aa biri daha gitti. Birinci turda Let's Go Baby birinciliği alacak gibi. Uf şu dönüşe bak. Şuna bak.
Çok tehlike ya.
Yemin ediyorum.
Korkunç lan.
Ve birinci olan geldi Let's Go Baby, ilk turun kazananı.
İncir.
O birileri daha gitti.
Benim Adem en arkada ya. Benim Adem en arkada kaldı.
Son yirmi saniye. Bu üçlü girer ya. Bu üçlü de girer.
Bence de öyle. Bana da öyle geliyor.
Hadi oğlum Adem. Hadi oğlum Adem.
Adem de giriyor ve bu kadro hayatta kalmayı başardı birinci turda. Bakalım ikinci turda ne olacak?
Bravo.
İkinci tur başlıyor. La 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 la.
Gitti gitti.
Ölen var mı?
Adem gitti. Adem gitti. Aa.
Oo, orada öldü. Koşu başladı. Bakalım en önde kim var? Let's Go Baby yine önlerde. Aha gitti. Çok kötü öldü Emre. Emre, Emre, Emre. Burada ölen isim oldu. Bu arada keşke diğeri de olsaydı ya.
Değil mi?
Böyle diğer modlar camdan atlama falan modu olsa çok
Keşke ya.
Evet evet.
güzel olur. İnşallah gelir onlarda. Bu arada Let's Go Baby en önde yine. Bu Royal Pass'i istiyor.
Gerçek bir Let's Go Baby değil mi abi?
Zühre öldü, Zühre öldü.
Aa gitti Zühre.
Let's Go
Gitti.
Let's Go Baby öldü.
Baby öldü.
Let's Go Baby.
Daha gitti.
Geçen elin birisi öldü, biri daha öldü.
Aa!
Ne?
İn İncir sana güveniyorum. Hadi İncir.
Biri daha mı ölecek? Öldü, Devil de öldü.
Öldü.
Abi çok gerilim. Harpy en önde götürüyor. F F Harpy. Durdu. Son anda durdu. Var mı ölen?
Yok.
Yok ama F F RTÜK en geride kaldı. Harpy bu elin birincisi oluyor. Ölen var galiba. Yok. Oy, Mustafa tam sınırda öldü.
Aa, hadi lan.
Mustafa tam çizgide öldü.
Aa gitti benimki.
Şurada öldü. Ne?
Nasıl öldü lan orada?
İnanılmaz. Yuh.
İncir öldü mü ya?
Ve RTÜK de giriyor. Mu? RTÜK vurmayacak değil mi? Ha, vurmadı. Ve bu turun da sonuna geliyoruz. Son tur.
on bir kişi mi kaldı? Kaç kişi kaldı?
Son tur. Herkes bir daha yarışıyor. Herkes bir daha yarışıyor.
Ama nasıl ka- anlayacağız ki kazananları?
Sürelerden kazanıl öğreniliyor.
Totalde süreden.
İlk, ilk kaç mesela?
Son tur için ilk üç. Ve aa, Devil bağlantı koptu onun. Hayır. Ölen var. Oy, katliam geldi.
Oha! altı kişi, yedi.
Oy, o da gitti.
yedi kişi gitti. sekiz lan galiba.
Oy, ne oluyor?
Oha!
Ne oluyor? Ne oluyor? Oo, o da gitti.
Son tur için savaşıyorlar o yüzden.
Son turda süre çok iyi. O yüzden herkes ölümüne savaşıyor burada. Giden var mı?
Yok yok.
Ben burada gerildim.
Herkes son anda.
Yemin ediyorum ben burada gerildim.
Let's go baby gidiyor.
Let's Go Baby aldı gibi ya.
Let's go baby alacak galiba.
Bence in İncir de aldı bu arada.
Ego ailesi öldü.
Aa gitti.
Ego ailesi ölmez kardeşim.
Hayır.
Anca eksiliriz.
Aynen. <laughs> Eksildik değil mi bir tane? <laughs>
<laughs> Bir tane
Bir tane azalır.
Aa o gitti galiba.
Oha. Biri gitti. Biri gitti galiba aynen.
O gitmedi.
Hı.
Let's Go Baby yine birinciliği almayı başardı.
Let's Go Baby ilk üçte gibi ya.
Roxy girdi ama. Oy sonunda girdi.
Çok hareket etti.
Sonunda girdi. Ve
Hadi. Evet, tamam.
son anda o da giriyor ve bakalım ilk üçe kimler girdi? Vallahi bak ben gerildim. Bakalım. Bakalım liste geldi. Ne? T C Mali İncir Kara Elmas ilk üçü alıyor.
Moli?
Oha.
Oha! Bu arada benim bir teklifim var.
Hiç de dikkatimizi çekmedi ha.
Benim bir teklifim var.
Nasıl oldu?
Evet.
İ- ilk onu alalım. Bir tur daha yarıştıralım.
Aha.
Tamam lan ben varım.
Ben de.
Var mısınız?
Çok mantıklı.
Ben varım.
Bak ama ilk üçe haksızlık olur mu?
Ha.
Ee, bence şey olsun. İlk üçün R P'si okuyorsun. İlk üçten sonraki onu alalım.
Tamam lan. İlk üç kazandı bizden. İlk üç bizden kazandı. Geri kalan on kişiyi alıyorum. Hepsini arkaya ekliyorum. Geri kalandaki on kişiyi de yarıştıracağım. Oradan da bir tane daha kazanan olsun. Kaç ekledim ben? on, on üç. Hepsini ekledim.
Tamam.
Arkadaşlar hepinizi ekledim. Buradakilere bir tur daha yaptıracağım. Buradan bir kişi sadece kazanacak ama. Sadece bir kişi kazanacak. Hemen ilk onu ekledim. Onları alıp devam ediyorum. Az önce ilk üç bizden Royal Pass'ini kazandı ama gönlümüzden koptu. Buradaki ondan sonraki yani ilk üçe giremeyen ilk on kişiyi bir tur daha yarıştıracağız. Kazanana bir Royal Pass daha vereceğiz ama ekipten kazananı bilen olursa ona da yüz T L trink.
Aha.
Harbi mi lan abi?
Evet.
Tamam.
Söylüyorum. Vural Felix alır.
Ben ben Let's Go Baby diyorum.
Adem otuz bir diyorum.
Başka? Miraç? Dede?
Ben de var ya, ben yedi numara diyorum ya, Vural Felix.
Ay, aynı kişiye basamazsın,
Lan onu ben dedim.
O zaman on bir.
geçti.
on bir numara.
Evet. Fero.
Karamert geldi. Dede?
Fero.
Fero. Tamam.
He.
Hadi bakalım son on dört saniye. Bu arada bu etkinlikleri Discord'da yapacağız arkadaşlar. Discord adresimiz açıklamalarda var. Ya da Egoist Pati yazıp direkt girebiliyorsunuz Discord'umuza da. Haberiniz olsun. Büyük yarış başladı. Arda önden gidiyor. Let's Go Baby çok geri düştü. <laughs> Oy oy oy. Oy herkes nasıl pro?
Oy.
Herkes nasıl pro?
Kadro Kadro pro ya.
Let's Go Baby Arda'dan bloklandı bir. Ay.
Gitti mi Let's Go Baby?
Gitmedi.
Gitmedi gitmedi.
Saliseyle kurtardı bir şey değil mi?
Aa.
Vallahi ucundan kurtardı.
Aa Mehmet.
Aa.
Mehmet. Mehmet.
Aa gitmedi. Oğlum kimse gitmiyor bu arada.
Gitmedi mi? Abi hepsi kazanacak. Zamanı oynayan kazanıyor şu an.
Herkes pro. Zaman. Zaman çok kritik. Let's Go Baby var ya ucunda duruyor. Ucu ucuna duruyor.
Orada son anda bir adımla Let's Go Baby geçti. Çok kritik geçti bu arada.
Ve çok son bir adımdı yani.
Öndeydi. Çok risk aldı. Aşırı risk aldı.
Evet evet.
Ah! Kim kazanacak orada bu dip dibeler? Let's Go Baby birinci turun kazanan oldu. Hemen arkasından Arda geldi. Birinci tur artık sona geldi. Kimse ölmedi. Abi kimse ölmedi. Bu arada evet, herkes geçti. Fero da bug'a girdi bu arada. Adem blokladı ama geçti sayıldı. Şimdi ikinci tur başlıyor. Sürprizler olur mu? Daha ne diyorsunuz? Let's Go Baby iyi gidiyor.
Ben ben sana bir şey diyeyim mi?
Bence şu an elenmemeye değil de hızlı gitmeye bakmaları lazım şu an
Net olacak.
Evet evet.
bence.
Bak yukarıdan bir çekim açısı buldum. Şu an Ensar bayağı hızlı geçti. Let's Go Baby çok erken durdu.
Aa Mert!
Mert!
Mert! Mert!
Mert gitti!
Mert!
Mert'i kim basmıştı?
Tüh, ben basmıştım ya.
Miraç'ın seçtiği oyuncu elendi. Aa, Vural!
Aa Vural.
Vural da gitti!
Vural! Vural ne yaptın Vural ya?
Şu an hızlanmak için herkes acele ediyor. Bak geçen oyunun ilk üçü yan yana omuz omuza, Arda burun farkıyla önde. Let's Go Baby çok hızlı çıktı.
Aa Let's Go Baby bastırdı.
Ay! Le Ay Ensar da gitti.
Aa Ensar gitti.
Bir dakika. Sıralama puanı için şu an çok önde oynuyorlar. Roxy önde. Roxy gitti.
Oo!
Oha. Let's Go Baby alıyor mu? Let's Go Baby ikinciyi de aldı.
Aldı.
Bu arada Let's Go Baby az önceki oyunda ikinci turda hızlı gideceğim diyor ölmeseydi kazanıyordu. Ve Adem üçüncülüğü aldı. Yato ne düşünüyorsun?
Adem iyi Adem. Ben Adem'i görüyorum bak. Üçüncü turda Adem yok edecek, izle.
altı oyuncu sadece ulaşabildi. Bakalım son etap. Let's Go Baby bu etabı da birincilikle kapatırsa kazanıyor.
Sen kimi sen, sen kimi
Lan Fero koş artık.
<laughs>
Hep sonuncusun.
tutmuştun abi?
Ben Let's Go Baby'ye tuttum. Siz yüz lira vereceksiniz bana.
Let's Go Baby.
Let's Go Baby nerede?
Hayır, birileri öldü, birileri öldü.
Fero gitti.
Hiç sağ sol yapmamaları lazım bence. Dümdüz koşacak. Ah.
Evet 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 evet. Ay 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 ay.
Karamel. Karamel.
Mert gitmedi. Mert ucuz yırttı.
Hayır hayır.
Let's Go Baby yine en önde. O Mert. Mert.
Mert. Gitmedi.
Oy Mert var ya ucundan dönüyor her seferinde ama risk almak zorunda olduğunu biliyor artık.
Oh! Geçti. Let's go ölmezse kazanacak galiba.
Abi sana bir şey diyeyim mi? En önemli nokta ne biliyor musun? Let's Go Baby'yi yapıyor. Tavşan döndüğü zaman direkt koşmaya başlıyor. Bak.
Evet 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 bak şimdi.
İlk, ilk çıkan Let's Go Baby bak.
Bak.
Bak döndü çıktı.
Döndüğü gibi çık. Bak.
Direkt bak.
Let's go baby kazanacak mı?
Let's Go Baby bayağı iyi.
Kazandı. Kazandı.
Oh!
Aa!
Hayır!
Be!
İnanılmaz!
Aa, ne oldu?
İnanılmaz!
Yok artık ya.
İnanılmaz! Arda kazandı. Bir dakika. Sıralama değişti. İnanılmaz. Oh! <laughs>
Ne oldu şimdi?
Abi inanılmaz.
otuz bir Adem'im öldü. otuz bir Adem'im öldü.
Abi inanılmaz şeyler oluyor burada.
Ne oldu?
Sıralama geliyor. Estocu Arda kazandı. Let's go baby dördüncülüğe düştü. Oha!
Let's Go Baby'nin ka- kaybettiği puana baksana.
Abi inanılmaz. İnanılmaz. Nerelerden geldi Estucu Arda? Önceki oyunda seni tutmuştum. Kazanırsın demiştim. Olmamıştı ama buradan bizden Royal Pass'i kazanmayı bildin. Bizde Arda'yı tutan var mıydı?
Yoktu ya.
Vardı.
Ama geçen el ben tuttuğum için geçen el tuttuğum için her biriniz bana
Ben, va- ben vardım ben.
Yo.
elli lira ödeyeceksiniz arkadaşlar.
Aha inanılmaz.
Ne alaka abi?
Yo.
Ben de
Yapacak bir şey yok.
O nereden çıktı ya?
geçen Ego ailesi dedim. İyi dedim.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu video serisine devam edelim mi? Like atıp gücünüzü gösterin. Eğer devam edelim diyorsanız bunu daha fazla yapacağım. Artık yayın platformu kapanıyor. Kapanırsa o zamana kadar Discord'da çekelim. Discord'a gelmeyi unutmayın. Ben çok sevdim modu. Sizin de hoşunuza gittiyse bu moda devam edeceğim. Arda da bizden Royale Pass kazandı. Diğer arkadaşlar da. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yanında çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Çok güzel videolar var. Şu ortadan da tıklayıp bana basıp <laughs> bunu demeyi sevmiyorum. Abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi davranın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.